E, elli yıl tabii çok uzun bir süre. E, bizim bu işe elli yıl önce de başlamamızın tek büyük ana sebeplerinden bir tanesi Denizli'de e, büyük sanayici olan Erikoğlu ailesinin çok büyük bir başarı katkısı var. Benim babam daha önce elli yıl öncesinden Erikoğlu ailesinin yanında çalışıyordu. Birlikte çalışıyorlardı. Denizli'deki kablo sektörünün gelişmesinde Erikoğlu ailesinin büyük bir katkısı var. Çünkü onlar Erbakır olarak Denizli'de büyük bir bakır üreticisi. Türkiye'de zaten üreticisi var. Birisi Erbakır, Erikoğlu ailesi, biri de Sarkuysan İstanbul'da. Onların katkısı çok büyük. O nedenle biz babamızın oradan ayrılıp devam ettirdikten sonra babamız yirminci yılda işi bırakıyor. Biz de otuz yıldır üç kardeş olarak bunu devam ettiriyoruz. Üçüncü kuşağı hazırlayıp biz de büyük ihtimal on yıl sonra üçüncü kuşağı bırakmayı düşünüyoruz. Ee, gelecek olarak e, düşündüğümüz tek şey ihracat yapmak. Şu anda Pamukkale Kablo olarak yüzde yüz ihracat yapıyoruz. Aşağı yukarı yüz kırk milyon dolara yakın bir ihracatımız var. İç piyasada hiçbir müşterimiz yok. Yaptığımız ihracatın yüzde altmış beşini Avrupa, yüzde otuz beşini de Middle East, Afrika ülkeleri ve İsrail o bölgelere yapıyoruz. Onun için gelecek ihracatı artırmanın yolundayız. Eğer ihracat yaparsak bir yerlere ulaşabiliyoruz. Ee, ihracatta sıkıntı da yaşamıyoruz. Çünkü bu işte biraz ayağı çok ağır basan bir iş. Yani finansta sıkıntılar yaşamamak için de ihracat yapmak gerekiyor. Bizim hedefimiz sürekli yüzde yüz ihracata çalışmak.